Kara tavuk gel. Gel. Gülü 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 gülü. Gel. Yumurtan nerede? Yumurta nerede yumurta? Yumurta nerede? Arkadaşlar selamun aleyküm. Biz geldik hayvanların olduğu yere. Komşunun tavuklarının olduğu yere geldik. Horoz çok kötü bakıyor ha. Şu horoz çok kötü bakıyor. Ötsene. Kukuluku de. Tam bir köy hayatı. Kafa dinleme yeri arkadaşlar. Aa, burada çok var. Kukuluku. Çilli horoz. Sen bunların babası mısın? Çilli horoz. Sen buranın ağası mısın? Söyle bakayım. Sen buranın ağası mısın? Ben buranın ağasıyım diyor bak. Ağası mısın sen buranın? He? Niye öyle bakıyorsun yan yan? Niye öyle yan yan bakıyorsun? Sen bu çiftliğin ağası mısın? Söyle bakayım. Kukuluku. <laughs> Kukuluku dedi. <laughs> Ben ağasıyım diyor bana. Sen buranın ağası mısın? Söyle. Öbürü de diyor ben de buranın ağasıyım diyor. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Yumurtalar nerede bakayım? Hani kasaların içi boş, yumurta yok. Yumurta yok, kasaların içi boş. Niye yumurtlamadınız siz? Yumurtalar nerede? Maşallah tavuklara ya. Bayağı tavuk var değil mi burada? Güzel tel örgüyle de çevirmişler, hiçbir yere gidemeyecekler.
Ha, bu tarafta da var bak. Her tarafta tavuk var. Ha, burayı da alayım. Dur, burada da var. Burada da var. Arkadaşlar burası tavuk çiftliği. Sen de buranın ağasısın galiba değil mi? He? Buranın ağası mısın sen de? Sen de buranın ağası mısın? Yan yan bakıyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tavuk çiftliğine geldik. Bir kısa video yaptım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.